Habertürk yazarı gazeteci Fatih Altaylı, TV5'te katıldığı Konuşmadan Olmaz programında Hasan Basri Akdemir'in sorularını yanıtlayarak son günlerde gündemden düşmeyen ve son olarak TRT Yönetim Kurulu'na atanan Hilal Kaplan hakkında bazı açıklamalar yaptı. Sabah gazetesi yazarı Hilal Kaplan, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle TRT Yönetim Kurulu'na atandı. Bu duruma tepki gösteren Altaylı, Hilal Kaplan'a yönelik olarak her tuzum var diyene hıyar alıp koşmak gibi bir şey dedi. Hasan Basri Akdemir'in gazeteci, kamu yayıncılığı yapan bir yerde yöneticilik yapabilir mi sorusuna Fatih Altaylı, onlara gazeteci dediğiniz için sizi kınıyorum, gazeteci falan değiller dedi ve şunları söyledi. O bir devlet kamu görevi. Özel bir televizyon değil. Bunu zaten kabul etmek başlı başına bir görgüsüzlük. Her tuzun var diyene hıyar alıp koşmak gibi bir şey. Ne işin var ya senin? Teşekkür ederim efendim beni bu göreve layık gördüğünüz için. Ben gazeteciyim. Bu cevap en yakışır cevaptır sözlerini kullandı.